Merhabalar, sizlere lokasyon avantajlarıyla birlikte kat karşılığı arsalarımızı tanıtmak istiyoruz. Ankara Eskişehir yolu, tarihi köklerinden modern yatırımın kalbine uzanan dinamik bir dönüşüm hikayesine sahip. Eskişehir yolu boyunca uzanan bu güzergah, günümüzde modern devlet kurumları, altyapı yatırımları ve kentsel dönüşüm projeleriyle geleceğin yatırım alanı olarak öne çıkıyor. Bölgenin tarihi, eski yollar ve küçük yerleşim yerleriyle başlasa da devletin stratejik yatırım kararlarıyla birlikte hızlı bir dönüşüm sürecine girdi. iki binli yılların başından itibaren altyapı projeleri, yol genişletmeleri ve kentsel planlamalarla bölge, yatırımcıların ve yerleşim alanı arayan vatandaşların ilgisini çekmeye başladı. Ayrıca Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Bilkent, Hacettepe ve Başkent Üniversitesi gibi birçok üniversite bu gelişim arkı boyunca yerleşmekte. Eskiden Etimesgut Zırhlı Birlikler olarak bilinen alanın bir kısmına MİT Başkanlığı taşınmış ve faaliyete geçmiştir. Aynı bölgede Hava, Kara ve Deniz Kuvvetleri Komutanlıkları, Genelkurmay Başkanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı için inşaat çalışmaları hızla devam etmektedir. Bunun yanı sıra Gordion Alışveriş Merkezi'nin karşısında Dışişleri Bakanlığı yeni yerleşkesinin inşasına başlayacak. Bu bölge aynı zamanda ofisimizin bulunduğu Bağlıca Mahallesi'ni de kapsamaktadır. Bağlıca, bugün Ankara'nın en hızlı gelişen ve değer kazanan bölgelerinden biridir. İzciler Gayrimenkul olarak bölgedeki ilk emlak ofisi olmanın gururunu yaşıyoruz. iki bin sekiz yılında Bağlıca'ya geldiğimizde bölge nüfusu TÜİK verilerine göre yalnızca yedi yüz sekiz kişiydi. Bugün ise nüfus elli binin üzerine çıkmıştır. Bölgedeki önemli gelişmelerden biri de uzun süredir burada bulunan Başkent Üniversitesi'nin ardından Başkent Hastanesi'nin de Bağlıca'ya taşınıyor olması. Ayrıca Ankara Çevre Yolu ile Bağlıca arasındaki yeni bağlantı sayesinde ulaşım önemli ölçüde kolaylaşmış, bu da arsalarımızın değerine ciddi katkı sağlamıştır. Ankara Üniversitesi tarafından iki bin dönüm alan üzerine bir kampüs kurulmaktadır. Bu kampüs üniversite derslikleri, bin yataklı hastane ve biyoteknoloji araştırma laboratuvarlarını içerecektir. Kök Hücre Hastanesi binası ise tamamlanmış durumdadır. Lokasyonumuzda birçok güçlü inşaat firması yatırım yapmaktadır. Zeray İnşaat bölgede dört kat karşılığı sözleşme imzalamış olup iki projesinde inşaatlar hızla devam etmektedir. Ferce İnşaat ise hemen yan parselde üç bloktan oluşan iki artı bir ve dört artı bir daire tipinde toplam üç yüz yetmiş iki konut ve cadde mağazaları yapmakta. Bağlıca, Yaşamkent, Çayyolu ve Ümitköy'ün bulunduğu havza üzerinde neredeyse inşaat yapılacak alan kalmadı. Milli İstihbarat Teşkilatı yerleşkesinin faaliyete geçmesi ve Kara, Hava, Deniz Kuvvet Komutanlıkları ile Milli Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı'nın da buraya taşınacak olması, bölgedeki gayrimenkul ihtiyacının artmasında önemli bir rol oynuyor. Kriter İnşaat Bağlıca Bulvarı üzerinde yedi yüz dairelik büyük bir projeye başladı.
Arsa sahibi olduğumuz Zirve Beton üç yüz dairelik inşaatına Kurban Bayramı'ndan sonra başlayacak. Duru Life, Marangoz İnşaat ve altı yüz seksen iki dairelik projesiyle Çetin İşletmeleri ruhsat aşamasında. Ozan Beton, Limka İnşaat, Maz İnşaat, Sinerji Planlama ve Şani gibi birçok firma bölgede önemli arsa yatırımları yapmıştır. Gelelim kendi arsalarımıza. Mavi renkle gösterdiğimiz arsalarımız grup halinde hisseli ya da tek tapulu olarak toplamda üç bin beş yüz daireye kadar kat karşılığı verilebilecek şekilde müteahhitlere sunulmaya hazır. Buna ek olarak hissedarı olmadığımız ancak Bağlıca Bulvarı ve Eskişehir yolu üzerinde yer alan son derece değerli lokasyonlarda da kat karşılığı arsalarımız vardır. Yaşamkent aksının devamı niteliğindeki Eskişehir yolu üzerindeki kırmızı renkle gösterilen parseller ise tamamen ticari imarlıdır. Bu parsellerde dükkan, bir artı bir, iki artı bir ofisler, istenirse otel ve hastane projeleri gerçekleştirilebilir. Bordo İnşaat'ın bu lokasyonda dört ayrı projesi var. dokuz yüz dairelik Bordo Invest'in inşasına başladı. Ayrıca yedi yüz dairelik bir projesine daha başlamayı planlıyor. Gallardo kat karşılığı sözleşmesini yeni imzaladı. Hazmer'in de bölgede önemli bir arsa yatırımı bulunmaktadır. Sonuç olarak bu bölgede inşaat yapılabilecek alanlar hızla tükenmektedir. Devletin gözde kurumlarının bölgeye taşınması beraberinde güçlü bir ekonomik yapıyı ve nitelikli konut ihtiyacını doğurmaktadır. Bu durum yatırımcılara hem yüksek getiri hem de prestij sağlama fırsatı sunmaktadır. Doğru projeler için sizleri bekliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.